Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir klan savaşımız var arkadaşlar. <laughs> Yine yeniden klan savaşımızı icra edeceğiz. Klan savaşlarımızı yapacağız arkadaşlar. Ve e, bu bölümümüze ek olarak klan oyunları biliyorsunuz bitti. Ödüllerimi toplamadım. Şöyle göstereyim sizlere. Sizlerle beraber e, iki tane klan savaşı yaptığımız hesabımızda ödüllerimizi toplayacağız. Yapabiliyorsak yükseltme yaparız. Yapamıyorsak biliyorsunuz video sonunda sizlere veda edeceğim dostlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak şu klan savaşlarını bu hesapta, bu hesap nazarında bir aradan çıkarayım. Ondan sonrasında ee, şeylere devam ederiz. Diğer köşe, özür diliyorum, e, klan oyunlarını toplamaya. Dilim bir dolaştı, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir takviye alalım. Güç iksiri kullansak mı? Gerek yok. Bir numaraya şöyle bir gözlülük yapayım. Bir numaraya bir dalacağım. Bir numaraya ve iki numara bana kaldı şu anda. Yusuf arkadaşımız klanımızdan Yusuf arkadaşımız saldırdı. yüzde doksanda kaldı arkadaşlar bu köyde. Biz de bir şansımızı deneyeceğiz. Belki üçleriz umuduyla. Hmm. Şampiyon buradan klan kalesini çıkaracak büyük ihtimalle. Klan kalesini çıkarırsa ben buradan ateş atarı bıraktım gibi direkt ateş atarın üzerine yürüyecekler. O yüzden ben ateş atarı biraz geç bırakacağım. Ateş atarı bu tekli kuleye doğru yollarsam şuradan doğru da köye giriş yaparım. Üçlü yemezsek de sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle şampiyon yürüyüşüyle başlayayım. O monoliti istiyorum şampiyon, onu bana ver. Hiç tartışmayalım seninle. Aşağıya doğru gidip duruyorsun. Yani ne var aşağıda anlamıyorum yani. Şu yukarıya dön. Dön yukarıya. Görünmezlik büyülerimi harcatma bana. Dön yukarıya. Ne zaman klan savaşı yapsam aynı pisliği yapıyorsun şampiyon ya. Bir türlü istediğim yere gitmiyor. Var ya, hayran kalıyorum arkadaşlar o e-sporcuların yaptığı şampiyon yürüyüşlerine ya da diğer YouTuber arkadaşların yaptığı şampiyon yürüyüşlerine hayran kalıyorum. Adamlar şampiyonu istedikleri yerlere yönlendirebiliyorlar ki tahmin ettiğim gibi de klan kalesi çıktı. Biz bizim şampiyonumuz hemen bir sapıtmak ayağına gidiyor. İstediğimiz yerlere gitmiyor. Sinir bozuyor. Şöyle özelliğini basayım. Sonrasında onu zaten canlandıracağız. Şunu şöyle atalım. Şuradan hemen işine başlasın. Önden buz golemi, kral, kraliçe, koruy-, koruyucu. Ee, sonrasında ordumuz.
Bir tane şuraya bırakalım. Deme bana ki klan kalesinde büyü yok. Pardon, klan kalesinde büyü yok da klan kalesi dolu değil. İnşallah öyle bir yanlış yapmamışızdır. Klan kalesi aldık diye hatırlıyorum ya. Büyü niye almamışız klan kalesine? Lanet olsun, kontrol etmeyi unuttum orayı ben ya. Neyse ki ordumuz çok güzel ilerliyor şu anda. Büyü pek kullanmaya niyetim yok. Bu gidişatımız iyi görünüyor. Orada ben şu an şampiyonu canlandıracaktım. O canlandırma büyüsü benim çok işime yarayacaktı. Şu an şampiyonumu canlandıracaktım. Oranın içinden geçecekti. Büyü nasıl yok ya? Neyse, klan kalesi askerlerimiz var. İşkillenmiştim. Kraliçe neden dışarı çıkıyorsun kraliçe? Neden dışarı çıkıyorsun kraliçe ya? Gözünü seveyim, neden dışarı çıkıyorsun ya? Yok arkadaş yok ya. Bir tane büyü almayı unuttuk diye. Bak o büyü olsaydı şu anda şampiyon şu aşağıyı temizlemişti. Burayı net güzel bir şekilde de üçlemiştik. Şu anda her şey yetse dahi süremiz yetmeyecek. Ki yeter de her şey. Süre yetse rahat bir şekilde burayı üçleyeceğiz. Bir büyüyü unutmak bize çok pahalıya patladı. Lanet olsun ya. Süre yetse üç yıldız ya. Üf. Benim şansıma ben. Neyse. Şuraya şu büyüyü ekleyelim. Bu büyü buradan neden çıktı ben onu anlamıyorum ya. Satın al. Şu ikinci köye şöyle bir gözcülük yapalım. Bu köy de onun tarzında bir köy arkadaşlar. Burada da şampiyonumuzu yine Monoit'e doğru yürüteceğiz. Ateş atarımızı nereden bıraksak diye bakıyorum şu anda. Ordumuzu sağ taraftan doğru yönlendirsek ateş atarı sol taraftan doğru yönlendiririz. Ordunun yanından kraliçeyi bıraksak, kralla buradan doğru yürürsek kral çok yalnız kalır. Kral ortadan doğru yürütürüz. Neyse, ateş atarı sonradan açacağız zaten. Burayı bari üçleyelim. Benzer bir düzen çünkü.
O demin büyü almayı unutmasaydık kesin net üç yıldızlı ya. Kontrol etmedik. Dikkatsizlik yaptık. Cezasını da çektik. Şöyle kapat şampiyonu, kapat kapat kapat. Bırak koruyucuyu. Şampiyon koruyucuyla oynaşmayı bırak ya. Seveceğim seni şampiyon. Seni çok seveceğim. Bırak şurayı. Ya. Ya şampiyon ya, Allah cezanı versin senin ya. Allah senin cezanı versin ya. Ya şu monoliti alacaksın ya. Bu kadar sapıtmaya gerek yok ya. Sinir bozuyorsun. Vallahi sinir bozuyorsun ya. Alacağın şey bir tane monolit ya. Ne yapacağız şimdi? Orduyu mecburen monolitin üzerine doğru saldıracağız. Geber orada sen ya. Şöyle sapıtmasa hiçbir şey yok. İğrenç bir şeysin cadı. Cadı dadan ordumuza. Koruyucumuz özelliğini kullanalım. Ordumuz eriyip gidiyor zaten. Sağ olsun şampiyon her şeyin içine etti orada. Ne diyeceğim ya? Yiyecek söz bulamıyorum şampiyonun yaptığı rezilliğe, rezalete. Şampiyonu canlandırmayacağım. Orada kralı canlandırmayı planlıyorum. Bir ölsün tamamıyla. Ya da kraliçeyi canlandırabiliriz. İş yapacak bir şey canlandırmamız lazım bizim. Şampiyon doğru düzgün ilerleseydi şu anda biz üçledi içtik burayı. Köy zayıftı. Of. Bir bize denk geliyor böyle şanslar var ya. Vallahi bir şey demeyeceğim ya. Bir bize denk geliyor ya. Bütün oyundan aldığım zevk, bütün oyun keyfim, her şeyim kaçtı şu anda arkadaşlar. Anlatamam yani. Birinde büyü almayı unuttuk. Birinde şampiyon sapıtıyor. İki tane üç yıldız ya. Saçma saçma sebepler ya. Güzelim saldırı mahvoldu gitti.
Yusuf'un bir saldırı hakkı var. Yusuf oraya dalsa yine bir kazanma şansımız var. Lanet olsun ya. Şu klan oyunlarını toplayalım arkadaşlar da ben diğer hesaba geçip tekrardan saldırı yapmaya koyulayım. Birinci slottan arkadaşlar burada taşımız bayağı olduğu için ben taş değil de ganimet alacağım. İkinci slottan da ganimet almayı planlıyorum. Üçüncü slottan duvar yüzü alacağım. Dördüncü slottan altına bayağı ihtiyacımız var. Ben bir altın alacağım arkadaşlar. Beşinci slottan inşaatçı altın ürünü, son slottan iksir ürünü alıyorum. Burada dört bin puanı tamamladığımız için ekstra ödül olarak inşaat kitabını alıyorum. Evet dostlar, klan oyunlarımızı da topladığımıza göre yapabileceğimiz yükseltme şu anda yok. Bütün inşaatçılarımız dolu vaziyette. Burada altınımız dolmuş, sıkıntı yok. Diğer hesabıma geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri gelmeze şansımıza Yusuf arkadaşımız bir de e, Kingman arkadaşımız saldırı yapıyor. Yusuf'un saldırısına bir bakalım. Ondan sonra diğer saldırıya da bakarız. Sonrasında bir saldıracağız. Yusuf arkadaşımız süper yetili bir saldırı yapıyor arkadaşlar. Çocuk çok güzel saldırı yapıyor dostlar. Ordumuz şey e, klanımıza yeni yeni ordular falan buluyor. İyi saldırı yapıyor. İnşallah burayı alır. O burayı alırsa şansımız yaverdir. Yukarıdan şampiyonun mızraklı bir yürüyüş yaptığı gibi duruyor. Aşağıdan da bir temizlik yaptı. Ortadan süper yetileri saldı. E, Tomruk Atar'la beraber. Güzel bir ordu bu da arkadaşlar. Bu orduyu öğrenmeye çalışıyorum şu anda. Eğer öğrenebilirsem bu da aynı Ornaman birincisi gibi güçlü bir ordu. Güzel saldırılar çıkarabiliriz. Hmm. Şu an güzel ilerliyor. İnşallah üçte beş tane canlandırma büyüsü var. Bayağı bir kahramanların üzerine bir saldırı stratejisi bu. Yani işin ağırlığını kahramanlar yapıyor. Oo. Güzel. Neyse buraya üç dediği gibi arkadaşlar. Biz kendi saldırımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bir minik bir ara isteyeceğim sizden. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Küçük bir sıkıntı oldu. Onu hallettik. Ben Yusuf buraya üçledim ha.
üç demiş. Ellerine sağlık diyoruz Yusuf arkadaşımızın buradan. Şu beş numaraya Kingman arkadaşımız bir saldırı. Oraya bir bakalım. Hesap değiştirirken konuştuk da. Ben de alayım dedi. Bu hesapta da şampiyonumuz yoktu. Sıkıntı yok dedim. Ben yani onun girmesini istedim. Ben girseydim buraya çünkü üç diyemeyecektim büyük ihtimal. Çünkü şampiyonumuz yok. O da burayı aldı. Ellerine sağlık diyorum. Biz şöyle hemen süper ejderimizi etkinleştirelim. Ve son darbeyi biz vuracağız. Arkadaşlar on bir numaraya da alacağım. Köy binası on altı. Çok harika bir hesap. Ee, klan kalemi takviyemi alayım. Şurada ne eksiğimiz var? Bir tane balon. Tamamladım. Şampiyonum hala yatıyor. Kahraman iksiri kullansak mı? Bir kahraman iksiri alanında kullanayım bir tane dostlar. Ne olur ne olmaz. Bir riske atmak istemiyorum. Şöyle direkt saldır diyeceğim arkadaşlar. Çünkü sürpriz olsun sizlere. Girince görün. Evet arkadaşlar, karşımızda köy binası on altı olmasına rağmen, yani on altı demeye bin şahit arayacağımız ve köyde büyük ihtimalle bir sürü eksik olan bir yani bir köy var burada. Burayı rahat rahat alacağız. Bakar mısınız? İki tane, pardon, üç tane hava savunması var. Ben iki tane zannettim. Hava savunmalarından iki tane kaldı. Rahat bir saldırı olacak. Klan kalesine takviye almasaydık da üçlerdik yani o derece. Kral şeyi buradan, kralı buradan bırakayım. Büyüleri falan kullanmaya gerek yok. Hiçbir şey kullanmaya gerek yok. Büyülerimiz elimizde kalsın. Rahat bir şekilde burayı üçleyip çıkalım. Kahramanların özelliklerini de kullanmam belki de dostlar. O derece rahat bir köy. Şansa böyle bir köy çıktı. Sabahtan baktım bizim altlardan bir arkadaş da almıştı. Ben yani buraya daldığı için biraz kızdım yani. Kendisi seviyesi düşüktü. Bu yüksek seviyeli yere daldığı için bir baktım köy böyle bir köy. Ben dedim buraya yan hesabına dalar, ben burayı bir patlatırım diye. Şansa da bize kaldı. Son darbeyi de biz vurduk. Bir de yıldız farkımız kaldı. Sağ olsun o büyü yüzünden kırk beş yıldız yapacaktık. Şöyle bir bakalım. Savaşı yüzdeli kazanıyoruz dostlar. Bizim yüzdemiz daha yüksek olduğu için. Evet dostlar, şu etraftaki çarşafı bir toplayalım. Sonrasında Klan oyunlarımızı toplayacağız. Oo, bir tane iksir ürünümüz varmış. Çok güzel. Oo, inşaat inşaatçımız boştaymış. Bu da iyi. Bu da güzel oldu. Şöyle gelin bir toplamaya başlayalım. İksir aslında lazım olur mu bize? Ordu kampı basacağız değil mi? Evet, lazım olacak. Şu klan kalemi bir toplayabilir miyim ben? Sizlerle beraber spontane bir şekilde giriş yaptım. Ne basacağım ne basmayacağım pek bilmiyorum. Sizlerle beraber şu anda her şeyi alacağız. Kayma da alacağım yine. Duvar yüzümüz varmış. Duvar yüzü bir harcaması yapalım. Köy binası on beş duvarlarından hiç basmamışım. Şuradan ufaktan bir dört tane basarak başlayalım. Siftah yaptık. Bismillah ettik. dört tane duvar yüzümüzü alalım. Altın mı alsam, iksir mi alsam diye düşünüyorum. İksir ürünü kullanacağız, o yüzden altın alacağım. Buradan inşaatçı altın ürünü. Şuradan bir şey basalım da bunu ben bir kullanayım. sekiz yüz bine hiçbir şey yok mu? altı yüz bine bir mega mayın basalım. İyi, altın ürünümüzü bir buradan bir pardon kullanalım. Hemen şöylelikle inşaatçı altın ürünü şuradan. He, iksirini kullanamayacağız. Şöyle bir neden var. Doğru dostlar, ben onu unuttum. dört bin puan yapamadım burada. O yüzden iksir ürününü zaten alamayacağız. Neyse. Sıkıntı yok. İnşaat kitabı da bize yeter. Evet dostlar. Ganimetlerimizi toparladık. Şu klan kalemizden de alalım onları. Harika. Klan kalemiz doldu. Hatta depolarımız doldu. Hatta hala klan kalemimizde ganimetimiz var. Yükseltme olarak ne yapalım arkadaşlar? Ordu kampı basıyordum. Bakalım ordu var mı bastığımız yok. Çok güzel. Ordu kamplarından bir tane basalım dostlar. on milyon iksir karşılığında şöyle bir ordu kampı basalım. Ee, on, ağır savunmada bir inşaatçım var. Hava savunmalarını basıyor muyum? Basıyorum. Evet dostlar. Bir tane de hava savunması basalım. Madem hava savunmalarını basıyorum bu hesabımda. Bir inşaatçımı da oraya yolladım. Şöyle bir inşaatçıya sor kısmına geliyorum. Hava savunması, ordu kampı, cehennem kulesi, kraliyet şampiyonu. Yani kahraman da basmışız. Ne basabiliriz? Altın ağırlıklı bir şeye basmamız lazım. Biz bu hesapta depo basıyor muyuz? Basmıyormuşuz. Şu depo basacağız bu hesapta dostlar. Ama depo basmadan önce e, sizler de gördüğünüz bir tane inşaat çekicimiz var. Bu inşaat çekicimizi harcayalım sizlerle beraber dostlar. İki tane kaya seçerim, tamam. Kartal topum tamam. Cehennem kulelerinden bir tanesini basacağız. Çünkü cehennem kulesi basmışız. Monolit'i de basmışız çekiçle beraber. Bu çekicimizi cehennem kulesine harcayacağız. Cehennem kulelerinden bir tanesi burada, onu basmışım. Diğerleri nerede benim cehennem kulelerimin? Diğer ikisi.
Şimdi gel de bul onu burada. Hah. Bir tanesini şöyle gördüm. İnşaat çekicini yapıştırıyorum, gitti. dokuzuncu seviye bir cehennem kulemiz oldu. Hanemize hayırlı uğurlu olsun dostlar. Evet arkadaşlar, son kalan inşaatçımızdan da bir tane iksir deposu basacağım. Hemen yakındaki inşaatçı on bir saat sonra gelecek. Ondan sonra on üç gün sonra sıkıntı yok. Altın dursun. Şöyle beş buçuk milyona. Aa, bunu basmayacakmışız. dört milyona bir depo basıyorum. Klan kalemde kalan kırıntı ganimeti de topluyorum. Evet dostlar, klan oyunlarımızı toparladık. Klan savaşlarımızı da yaptık. Videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.